Bin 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 bin.
Nasıl ilerleyeceğiz?
Şurayı bombalayın. Bom.
Ediyorum. Hedef vuruldu.
Geldiler.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.
Arkadaşlar merhabalar. Elinizde tutamayacağınız bir fragman analiziyle karşınızdayım. Teşkilat'ın 162. bölüm fragmanı yayınlandı ve vallahi izlerken nefesim kesildi. Altay resmen ölüm kalım savaşı veriyor, Hilal'in aldığı riskler çok tehlikeli boyutta ve Rutkay her zamankinden daha sinsi planlar kuruyor. Hemen başlayalım çünkü konuşulacak o kadar çok şey var ki. 161. bölümde Altay'ın yakaladıklarını düşündükleri ajanın Rutkay'ın yanında ortaya çıkmasıyla büyük bir şok yaşandı. Adamın Rutkay'a ne aktardığını anlamaya çalışırken o Altay'ı tehdit etti ve kapsülü getirmesi için sadece bir saat verdi. Bir saat. Düşünsenize, sadece bir saatiniz var ve hem kapsülü bulacaksınız hem de kimliğinizin deşifre olmasını engelleyeceksiniz. Altay için tam bir kabus senaryo. Fragmanda gördüğümüz ilk sahne beni gerçekten sarsıyor. Altay koşuyor, ter içinde, soluğu kesilmiş vaziyette bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Adamın gözlerindeki o panik ifadesini gördünüz mü? Normalde Altay her zaman soğukkanlı, her duruma hazır bir ajandır. Ama bu sefer farklı. Bu sefer sadece görevi tehlikede değil, annesi tehlikede, kimliği tehlikede, belki de hayatı tehlikede. Bence Altay kapsülü bulmak için saatlerle yarışıyor ama aynı zamanda Rutkay'ın tuzağına da düşmemeye çalışıyor. Şimdi bu kapsül meselesi ne peki? Hatırlarsanız daha önceki bölümlerde Sancak Doğu Projesi konusundan bahsediliyordu. Bu proje, Türkiye'nin savunma simülasyonlarını içeren çok kritik bir proje. Bence bu kapsülün içinde ya bu projeyle ilgili çok önemli veriler var ya da bambaşka bir savunma projesine ait bilgiler bulunuyor. Düşmanlar bu kapsülü ele geçirirse Türkiye'nin ulusal güvenliği çok ciddi tehdit altına girecek. O yüzden Altay için bu sadece bir görev değil, vatan meselesi. Fragmanın devamında Hilal'in sahnelerini görüyoruz. Kadın Rutkay'ın konağında tamamen yalnız. Kiminle konuşacağını, kime güveneceğini bilemiyor. Rutkay'ın şüpheleri artıyor ve Hilal bunu hissediyor. Bir sahnede Hilal'in Rutkay'ın odasına gizlice girdiğini görüyoruz. Ne arıyor orada? Bence Altay'a zaman kazandırmak için bir şeyler yapıyor. Belki Rutkay'ın planlarını öğrenmeye çalışıyor, belki de kapsülle ilgili ipuçları arıyor. Ama bu çok riskli bir hamle. Çünkü Rutkay yakalanırsa Hilal'in kimliği anında açığa çıkar. Korkut'un durumu da çok kritik. Bahar için endişeleniyor ama bir yandan da Rutkay'ın planlarını öğrenmeye çalışıyor. Fragmanda Korkut'un Hamdi ile konuştuğu bir sahne var. İkisi bir şeyler planlıyorlar ama ne?
Bence Korkut, Rutkay'ın silah deposundaki bombaların patlaması için bekleme noktasında. Hatırlarsanız 160. bölümde Korkut gizlice depoya bomba yerleştirmişti. Belki bu bombaları patlatarak hem Rutkay'ın planlarını bozacak hem de Altay'a yardım edecek. Cevher Başkan'ın da fragmanda önemli sahneleri var. Adam karargahta sinirli bir şekilde volta atıyor. Telefonla sürekli konuşuyor. Belli ki Altay'ı kurtarmak için plan yapıyorlar. Ama nasıl? Rutkay çok güçlü bir düşman ve etrafı adamlarıyla çevrili. Teşkilat bir yanlış hamle yaparsa hem Altay'ı kaybedebilir hem de kapsül düşmanın eline geçebilir. Cevher Başkan çok zor bir karar vermek zorunda kalacak gibi görünüyor. Şimdi gelelim fragmanın en çarpıcı sahnesine. Altay bir binaya giriyor, elinde silah, etrafı kontrol ediyor ve tam o anda karşısına bir sürü silahlı adam çıkıyor. Ama Altay tereddüt etmiyor, hemen ateş açıyor ve tam bir savaş başlıyor. Bu sahne gerçekten muhteşem çekilmiş. Kamera açıları, müzik, aksiyon, her şey mükemmel uyum içinde. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu: Altay o binada ne arıyor? Bence kapsül o binada saklı ve Altay son dakikada kapsülü bulup Rutkay'a götürmek zorunda kalacak. Ya peki Altay gerçekten kapsülü Rutkay'a teslim edecek mi? Burası çok önemli bir soru. Bir senaryo şöyle olabilir. Altay kapsülü bulur ama içindeki verileri kopyalayıp teşkilata gönderir, sonra boş kapsülü Rutkay'a verir. Böylece hem annesini kurtarır hem de kritik bilgilerin düşmanın eline geçmesini engeller. Ama Rutkay o kadar kolay kandırılacak biri değil. Adam çok tecrübeli. Kapsülün içeriğini kontrol etmek için mutlaka bir yol bulacaktır. Başka bir senaryoda şu olabilir. Altay kapsülü Rutkay'a teslim etmek zorunda kalır ama teşkilat son anda devreye girer ve Rutkay'ın konağına baskın düzenler. Böylece hem Altay'ı hem de kapsülü kurtarırlar. Ama bu çok riskli bir operasyon olur. Çünkü Rutkay'ın konağı adeta bir kale gibi korunuyor. Hamdi ve Ejder de orada olduğuna göre belki onlar içeriden yardım edecekler. Ejder konusunu da konuşmamız lazım. 161. bölüm fragmanında Ejder, Albay Nazım'ı kraliçeye verdiği söyleniyordu. Bu çok büyük bir gelişme. Albay Nazım, Neslihan'ın babası, Kızıl Elma ülküsü için çalışmış bir kahraman. Peki Ejder gerçekten onu kraliçeye mi verdi? Yoksa bu başka bir planın parçası mı? Bence Ejder çifte ajan olarak çalışıyor olabilir. Belki teşkilatla gizli bir anlaşması vardır ve Albay Nazım'ı kraliçeye vererek onun üssünü bulmaya çalışıyordur. Ama dikkat edin, 162. bölüm fragmanında Ejder'le ilgili bir sahne göremedim. Bu ne anlama geliyor? Ya Ejder yaptığı hamle sonraki bölümlerde ortaya çıkacak ya da Ejder başka bir görevde. Belki Ejder Albay Nazım'ı teslim ettikten sonra kraliçenin güvenini kazanmış ve onun yakın çevresine girmiştir. Bu durumda Ejder, kraliçenin planlarını öğrenerek teşkilata değerli bilgiler sağlayabilir.
Rutkay karakterine dönersek bu adam gerçekten tehlikeli. Fragmanda onun o soğuk bakışlarını, sinsi planlarını görüyoruz. Rutkay sadece kapsülü almak istemiyor, aynı zamanda Korkut'a da hala güvenmiyor. Bir sahnede Rutkay'ın Korkut'u sorguladığını görüyoruz. Korkut'a bir şeyler soruyor, cevaplarını dinliyor ama gözlerinden ona güvenmediği belli. Belki Rutkay Korkut'u test ediyor, ona tuzak kuruyor. Dizdar'ın durumu da çok kritik. Bahar için endişeleniyor ama bir yandan da Rutkay'ın planlarını öğrenmeye çalışıyor. Fragmanda Korkut'un Hamdi ile konuştuğu bir sahne var. İkisi bir şeyler planlıyorlar. Ama ne? Bence Korkut, Rutkay'ın silah deposundaki bombaların patlaması için bekleme noktasında. Hatırlarsanız 160. bölümde Korkut gizlice depoya bomba yerleştirmişti. Belki bu bombaları patlatarak hem Rutkay'ın planlarını bozacak hem de Altay'a yardım edecek. Bahar'ın psikolojik durumu da çok önemli. Korkut'un onun için endişelenmesi boşuna değil. Bahar geçmişiyle yüzleşmeye çalışıyor. Annesinin hayali gördüğünü öğrenmişti. Bu onun için çok travmatik bir durum. Korkut ona destek olmaya çalışıyor ama kendisi de zor durumda. İki taraftan da baskı altında olan Korkut, Bahar için doğru kararları verebilecek mi? Fragmanda dikkatimi çeken başka bir detay da karargahtaki hareketlilik. Ekranlarda haritalar, koordinatlar, canlı görüntüler. Belli ki teşkilat bir operasyon planlıyor. Belki Altay'ı kurtarmak için, belki de kapsülü ele geçirmek için. Uzay ve Nazlı da operasyona dahil olacağını düşünüyorum. Uzay'ın teknik yetenekleri ve Nazlı'nın saha tecrübesi bu tür kritik durumlarda çok işe yarar. Akif Başkan'ın da devreye gireceğini tahmin ediyorum. Yaşlı kurt olarak bilinen Akif Başkan böyle kritik anlarda her zaman doğru kararı verir. Belki Cevher Başkan'a taktik önerileri verecek veya eski bağlantılarını kullanarak Altay'a yardım edecek. Şimdi gelelim tahminlere. Bence 162. bölümde şunlar olacak. Birincisi, Altay son dakikada kapsülü bulacak ama Rutkay'a teslim etmeden önce içindeki verileri kopyalamayı başaracak. İkincisi, Hilal çok riskli bir hamle yapacak ve neredeyse yakalanma noktasına gelecek ama son anda kurtulacak. Üçüncüsü, Korkut'un yerleştirdiği bombalar patlayacak ve bu Rutkay'ın planlarını ciddi şekilde bozacak. Dördüncü tahminin, Ejder'in Albay Nazım'ı kraliçeye vermesinin arkasında gizli bir plan olduğu ortaya çıkacak. Belki Albay Nazım'ın üzerinde gizli bir takip cihazı vardır ve teşkilat bu sayede kraliçenin yerini bulacaktır. Beşinci olarak Dizdar elindeki kozları kullanarak büyük bir tehdit haline gelecek. Belki Korkut'u Rutkay'a deşifre etmeye çalışacak. Altıncı tahminim, Bahar'ın geçmişiyle ilgili yeni bilgiler ortaya çıkacak. Belki annesinin gerçekte ne olduğu netleşecek ve bu Bahar için çok şok edici bir durum olacak.
Yedinci olarak Cevher Başkan çok zor bir karar verecek gibi. Belki kızı Bahar'ı korumak için Korkut'u feda etmek zorunda kalacak ya da tam tersi Korkut'u korumak için Bahar'ı riske atacak. Peki 162. bölümün sonunda ne göreceğiz? Bence büyük bir twist gelecek. Belki Altay kapsülü aldıktan sonra Rutkay'ı öldürmeye kalkışacak ama Hilal son anda araya girecek. Ya da Altay kapsülü teslim ederken teşkilat baskın yapacak ve büyük bir çatışma başlayacak. Bir başka olasılık da Rutkay'ın aslında her şeyi bildiğini ama oyunu uzatmak istediği ortaya çıkacak. En vahim senaryo şu olabilir. Altay kapsülü teslim eder ama Rutkay yine de annesini öldürür. Bu Altay için tam bir yıkım olur. Çünkü adam hem görevini tamamlar hem de sevdiklerini korur diye düşünüyor ama Rutkay'ın hiç böyle bir niyeti yoktur. Rutkay sadece kapsülü almak istiyor. Gerisi umurunda değil. Dizinin genel atmosferine baktığımızda artık finallere doğru yaklaştığımızı hissediyoruz. Tüm karakterler köşeye sıkışıyor, tüm sırlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor, büyük hesaplaşmalar yaşanıyor. 162. bölümde bu sürecin çok önemli bir parçası olacak. Belki bazı karakterleri kaybedeceğiz, belki de beklenmedik ittifaklar kurulacak. Altay'ın psikolojik durumu da çok kritik. Adam hem annesinin demans hastalığıyla başa çıkmaya çalışıyor, hem de görevini yapıyor. Annesi onu tanımıyor. Bu Altay için çok acı verici bir durum. Ama yine de vazgeçmiyor, mücadele etmeye devam ediyor. Bu arada annesinin güvenliği için her şeyi göze alıyor. Bence 162. bölümde Altay annesiyle duygusal bir sahne yaşayacak. Belki annesi bir an için onu tanıyacak ve bu Altay'ı çok mutlu edecek. Teknik açıdan fragmanı değerlendirirsek, kamera çalışmaları oldukça başarılı. Özellikle aksiyon sahnelerinde kameranın hareketliliği, yakın çekimler, yavaş çekimler hepsi çok profesyonelce yapılmış. Müzik de fragmanın atmosferini çok güçlendiriyor. O gerilim dolu müzik insanı adeta ekrana kilitliyor. Oyunculuklar da her zamanki gibi mükemmel. Tolga Sarıtaş'ın Altay karakterindeki performansı harika. Adamın gözlerinden, mimiklerinden, vücut dilinden her şeyi anlayabiliyorsunuz. Rabia Soytürk'ün Hilal karakteri de çok güçlü. Kadın o kadar inanırcı oynuyor ki Hilal'in korkusunu, tedirginliğini, kararlılığını hissediyorsunuz. Serhat Tutumler'in Rutkay karakteri de muhteşem. Adam o kadar iyi oynuyor ki Rutkay'dan nefret ediyor.